Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Kuşlarımızı saldık. Yaptığımız mevzide yem yerken şöyle bir gösterelim istedik.
Şimdi yavrulardan uçuruyor.
Şimdi buradan mevziden salıyoruz kuşları.
Yavru uçurmak
Evet yavrular ya.
yavrulardan alıştırmak için kısa kuyruk olan yavru olur. Kuyruk olan.
Tek tek uçum videoları da gelecek arkadaşlar. Şimdi böyle bir yavruları alıştırırken diğer kuşlarımız da karşıda görüyorsunuz. Şöyle kuşlarımızın genel.
Yavrularım geldi.
Bak, yavrularımız geldi.
Fazla değil, dört beş tur atıyor ve ağzı açılmış. Yeni ya.
Tamam. Öncelikle yavru kuşları alıştırırken etrafta dört beş tur ilk zamanlarda atması kafi arkadaşlar. Alıştıktan sonra teke düşürüp uçurmak lazım ki oyuna daha kolay girsin. Şöyle uçarken
Heh. Gel. Heh. Heh. Bir tane oyun kuşumuz uçuyor seferle.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunların zevki bu. Yem yerken böyle çıkarttıkları sesler, uçarken çıkarttıkları sesler.
Yavrularımız var. Bir sekiz on tane yavrumuz var. Daha hocam kendimize ait mi?
Tabii. sekiz on tane yavrumuz var arkadaşlar.
Kendi yavrumuz, annesini babasını bildiğimiz kuşlar. Oyunun, oyunun da sevdiğimiz kuşlar.
Tabii. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu güzelliklere bakın, güzelliklere. Can bunlar, can. Ay canım benim. Şimdi akşam saati olduğu için arkadaşlar yemleme vakti. Hepsini toplu yemlediğimiz de saat bunlar arkadaşlar. Böyle tek tek uçum Almanları, yani posta güvercinlerini sabah filo yaparken de videolarımız gelecek. İnşallah yavru videoları da gelecek sizlere özel. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Mevzi çok önemlidir yani.
Şimdi mevziyi daha yeni yaptığımızdan kuşların mevziye alışması süreci var tabii ki.
Önceki mevziyi alalı bir, bir buçuk ay oldu.
Şimdi bu mevziye alıştıklarında Allah nasip ederse gelip bu mevzinin hizasında çekecek kuşlar. Hani mevzi bu yüzden önemli arkadaşlar. Tek uçumlarda özellikle gelip sağa sola atmaması için çekerken mevziyi hedef olarak, yani mevzi olarak alması lazım. Güzel oyun yapabilmesi için. Görüyorsunuz arkadaşlar, hani kuş bakılmaz değil. Etrafında yok, düz arazide bakan arkadaşlarımız da var.
Daha iyi olur bu zarar.
Ya düz arazide güvercini, yani Mardin kuşunu oyun yapması daha, daha kolay, daha basittir ama bakılmayacak diye bir şey yok. Şöyle görüyorsunuz, evimiz çukurda kalıyor. Hani sağ sol binalarla dolu. Ama ee, sonuçta kuşun alışması lazım.
Yalnız uçuyor, o da oynuyor.
Yani kendine bir rotasyon, yol, yol haritası çizmesi lazım arkadaşlar. Yol haritası çiz, çizmezse düz arazide de o kuşunuz gider tele, tak, tele atar. Ee, böyle trafolar var. Trafoların tellerini atabilir. Başka yerlere gidebilir. Maksat kuşun alışması, kendine yol çizmesi. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Bunlar hep uçan kuşlar yani. Bu kuşlarda yatık kuş yok.
Evet.
Sadece kanadını çekip dinlenmeye aldığımız bir iki çiftimiz var. Onlar da yorgun yani.
Alışacaklar, alışacaklar.
Yorgun oldukları için kanatlarını çekip makasladık dinlendirmek için. Şimdi kendileri gelsin.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Can bunlar, can. Can. Şöyle kuşlarımıza, postalarımıza avare deliği dediğimiz postaların kendisinin rahat girip çıkabildiği bir delik yaparsanız kuşlarınız normal gün içinde kendisi dolaşır, gezer, gelir ya da toplu uçumlarda filo halinde saldığınız zaman, şimdi posta kuşu gezen kuştur arkadaşlar. Yani başında beklemek biraz e, yorucu olabiliyor. Yani inersiniz aşağıya, günlük işlerinizi halledersiniz. Bir bakmışsınız kuşlarınız gelmiş, avare deliğinden kümesine yerleşmiş vaziyette bulabilirsiniz.
Bizim bölgede avare deli diyorlar. Belki başka yerlerde başka şeyler diyorlar.
Tabi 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 başka şeyler de diyebilirler. Mesela kuş, kuş bakan komşularına koltuk diyenler bile denk geldim bazı videolarda, bazı içeriklerde.
Bazı bölgelerde öyle koltuğun kuş bakıyor hemen yan tarafında. Burada bizim de koltuklarda kuş var hep böyle yan yan ön her taraf kuş var.
Evet. Evet. Evet.
Ama hakkıyla kuşçuluk yapan tabi bir elin beş parmağını geçmez.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Cam bunlar. Aynen. Bunların bu çatırtısı.
Bizim bulunduğumuz bölgede hep dönekçi vardır yani.
Evet, genellikle dönek kuşu bakarlar.
Mardin, Mardin onlardan biriyiz yani.
Mardin kuşu çok az.
Mardin.
Gel. Gel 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 gel. Gel oğlum. Gel. Gel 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 gel.
Gel, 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 gel.
Ver bakayım elime Ebru.
Gel.
Gel. Gel.
Gel.
Gel. Gel gel gel. Gel.
Kuşlarım hepsi oynuyor arkadaşlar. Yavrulara garanti oynayacak kuşlar Allah'ın izniyle.
İnşallah böyle oyunlarken tek uçumlarda da videolar gelecek sizlere arkadaşlar.
Boş kuş yok.
Güzel bir seyir zevki olacağına inanıyoruz yani inşallah.
Bizde de oyun şudur. Çok duyduk, yok altmış metre yukarı çıkıyor, seksen metre yok işte adam neredeyse gelecek bir kilometre. Biz e, geliyor adama dört beş atıyor, yirmi beş otuz metre yani dört katlı B boyunda fışkırıyorsa, üç dört beş altı vuruyorsa bize göre güzeldir. Ve iki saat oynuyorsa, hele ki bir yirmi yirmi beş sefer geliyorsa bacısına tadından yenmez yani arkadaşlar. Yani belki daha fazlasından hoşlanan vardır. Tabii daha iyisini kendimiz üretirsek biz de severiz. Biz kendimiz üretme taraftarıyız. Kuşlar her zaman. Ee, daha iyisi kendimiz ürettiğimiz zaman daha iyisi bizim için.
Evet arkadaşlar.
Daha iyisini üretene de her zaman saygı duyarız, imreniriz.
İnşallah.
Örnek alıp bazı konularda onun, onların yaptığı şeylerden bazılarını örnek alıp daha iyisini biz nasıl yaparız diye biz de düşünürüz yani. İmrenmek güzeldir. Onun hasretini duymak güzeldir. Ona göre kendini nitelendirince çalışırsın. Ama haset edersen Allah sana vermez. Bu böyledir arkadaşlar. Biz ona inanıyoruz, iman ediyoruz. Biz hasetten Allah'a sığınırız. Biz kendimiz çalışıyoruz, üretmeye çalışıyoruz. Daha iyisini nasıl yaparız onun mücadelesini veriyoruz. E, hediye kabul ediyoruz arkadaşımıza, eşimize. Hediye ediyoruz arkadaşımıza, eşimize, dostumuza. Kimsenin kümesine yere bakmadan kafamızı kaldırıp bakmıyoruz ki nazar etmeyelim. Hiç kimsenin kuşuna da gözümüzü bırakmıyoruz elhamdülillah. Allah'a sığınırız. Şimdi birinin gözü kaldı mı o kuştan hayır göremiyoruz. İyi bakmak lazım arkadaşlar. Haset etmemek lazım. Nazar etmemek lazım. Kötü nazar. Böyle bir sohbet havasında olsun burada. Öyle havalar güzel artık. Yaz da geliyor inşallah. Koronavirüs belasını da atlatırsak
Tamam.
bol bol video çekeriz.
Şimdi arkadaşlar merak ediyor birader.
Ne?
Kümes, kümes yapımında mesela adam yeni kuşa başlayacak.
Evet.
Bir kümes yapımının maliyetinin hakkında merak ediyorlar veya bir güvercine ne kadarlık bir kümes, yani kaç kuşluk, kaç kaç kuşa kaç, ne kadarlık bir kümes, yani ne kadar metrekarelik bir kümes yeter.
Onlardan daha sonra bahsederiz. Geniş ol, geniş çaplı olarak.
Tabii ki.
Daha kaliteli olsun diye bir arkadaşımıza yaptırdık biz. Ama beğenmedik ama yine de arkadaşımız olduğu için sipariş vermiş bulunduk. Ama kendi yaptığımız kümesler her zaman ondan daha daha iyi olur. Bu Mardin kümesimizden.
Tabii.
Onu anlatırız. İşte keresteciden ne alabilir? Metal profil yapacaksa ne malzeme gerekir? Onlar için araştırırız. Yerlerinden profil ebatlarının fiyatlarını, işte kaynak elektrotundan tutup da çanta kaynak makinesinin fiyatlarını, hepsini A'dan Z'ye. Belki bu işi hobi olarak yapıp daha sonra bunu ekstra bir maddi kazanç sağlamak için yapacak arkadaşlarımız olabilir. Bizim öyle bir vaktimiz yok. Anlatırız yani. Ben mesela e, süs tavuğu için yapmış olduğumuz o ikili yeri, iki katlı o dubleks yer dediğimiz yeri toplam maliyeti onun yüz liraya mal oldu. Teli, çıtası, işte alt tablasına kullandığımız fiber malzemesi, menteşeleri vesairesi, her şeyi yüz yüz yirmi liraya buldu bize. Çok cüzi bir miktar arkadaşlar. Yani o birer buçuk metrekare iki tane yer Kendi gübre tavalı, telli. Oyunu kuşumuzu çekebilirsin. Krem uçuyor. Yaklaşık bir yedi elli beş.
Onu, onu ayrı çekeriz birader. Onu tek uçumda bir gün.
Evet. Tek uçumla çekeriz. Donuğu attık ama rüzgar vardı o gün.
Şimdi toplu.
Arkadaşlara şöyle güzel en azından zevk alabilecekleri bir uçum yaparız.
Olsun, rüzgara, rüzgara karşı da. Belki atmaca show videoları da gelir yani. Çünkü burada <laughs> burada atmaca çok.
Atmaca burada çoktur.
Hatta belki gelirse şimdi bir de atmaca videosu da çekeriz.
Aynen öyle. Bizim civarımızda kuş çoktur. Biz iyi insanlarla genelde diyalog halindeyiz. Yani bize olması gerektiği gibi arkadaşlarla diyalog halinde olmaya çalışırız. otuz yıllık dost olup da işte üç liralık kuş için birbirinin ailesine söven, arkasından dedikodu yapan insanlarla mümkün mertebe merhaba bile dememeye çalışırız arkadaşlar.
Böyle arkadaşların istediği böyle posta ırkı, renk olur.
Yani abi işte yani şu kuşa bak, şu kuşu, şu kuşu kır.
Varsa abi şu kuşa bak derseniz.
Nasıl yavru gelecek merak ediyoruz.
Evet.
İmkan olmayan arkadaşlar olur. İşte bunu seyredip mutlu olacak arkadaşlar olur.
Yani.
Onların yerine biz yapmaya çalışırız. Biz de zevk alırız. Yaparız yani. Eşleştiririz. Daha farklı renk görmek isterler. Onları e, bulmaya çalışırız, eşleştiririz. Daha önceden biz Adana'da baktık. Belki bir sandık Adana yaparız, belli olmaz. Bir de Adana uçururuz yani.
Yani yani.
Biz bu tip kuşları seviyoruz. Biz her türlü canlıyı seviyoruz. Profesyonel manada bakıyoruz ama hani bu işin hakiki profesyonel, mesela bir postanın profesyonel yarışına girmiyoruz. Oyun kuşuyla alakalı olarak da istesek yarışlara katılırız. Ama hiç düşünmedik yani. İyisini seyretmeyi severiz.
Can bunlar.
Kişinin kuşuna hürmet ederiz. Üretiminin yapmış olduğu saygıya hürmet ederiz. Çünkü o bir emektir yani. Adam beş yıl belki bir kanı sabitleyecek. Şimdi nasıl kan sabitlenir onu da anlatayım. Şimdi bir kuşu alırsınız arkadaşlar. Altından yavru alırsınız. E, altından aldığınız yavru oynar. O bir çift tutmuştur. Ama onların altından çapraz eşleşme yaparsınız ki biz öyle yaparız. Bir üst yavruyu bir alt yavruyla eşleştiririz. Ee, bazı arkadaşlar aynı yuva kardeşlerini eşleştiriyorlar. Ben mantıklı bulmuyorum çünkü kan çok sıkılaşıyor. Belirli bir müddet sonra sakat yavrular meydana geliyor. Çapraz eşleştirme yaparız. Onun altından gelecek yavru da oynar ve onun altından yapacağımız çapraz eşleşme sonucunda oynayacak yavru varsa bu kan tutmuş diyoruz arkadaşlar biz. Öyle bir, bir çift kuşa eşleşelim. Altından gelen yavru oynadı ama onun altından gelen yavruya oynamazsa ee, biz bu dörtlüyü yakaladıktan sonra
Bir daha bir şey vardı. Ee, bazı kuşlar o anne baba oyunlu, kendisi oyunsuz diye ya çoğu genç kuşçular ya bu kuştan bir şey olmaz diyor, kuş, kuş satıyor ya da hediye ediyor başkalarına. Şimdi bazı kuşlar da bildiğimiz kadarıyla geç oyuna giriyor. Yani sen onunla bu konuya da değinirsen
şimdi şöyle söyleyeyim mesela bizim bir Arap soyumuz var. Şurada Arap. O mesela dokuz on aydan önce oyuna girmez. Daha altı aylık bir kuş o. Erkek.
On, belki bir yaşına yakın oyuna girer ama mu muazzam derecede oynayan bir kuştur. Geç oyuna girer. Yavruya kustuğu zaman üstüne de katar. Ee, anne babası onun daha iyidir, bozmaz.
Geç oyuna giren kuş daha iyidir, tamam.
Ama şimdi ekelik yarışları oluyor işte. E, belirli bir kan tutuyorlar. Mesela donuk dediğimiz kuş var mesela, şu öten. O çok şiddetli pikesi vardır onun. Bazı hareketlerini sevmiyorum ama gene de güzel oynuyor. Güzeldir. Ben seviyorum onun oyununu. Ee, şimdi bazı kuş vardır. Dediğim o dörtlü grubu yakalamışızdır artık. Kuşun altından gelecekler kesin oynuyordur. Bazı kuşlar oyun saklar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Mesela e, oyun saklayabilir. İşte dişisi oynamaz. Oynamaz, oynamaz, oynamaz. İki yıl bakarsınız. Gidersiniz bir arkadaşınıza verirsiniz. Kuş bir söker orada kendini. Bu sefer geri de alamazsınız. Şok olursunuz. Yani bunlara aldanmayın. Bu kuş işi böyle bir iştir.
Sabır işi değil mi abi?
Sabır işi, emek işi, hürmet işi.
Hani adam bakıyor kuşa, veriyor başkasına.
Belki burada şimdi sizin hoşunuza gitmeyen kuşlar olabilir ama benim için bunlar altından değerlidir.
Tabii.
Biz bu işi para için bakmıyoruz. Hiçbir zaman da ben bu işten para kazanmadım. Onu da söyleyeyim. E, hobimizden hiçbir zaman para kazanmadık. Bazılarının şöyle bir durum var. Ya hobi yapıyorsan da hobi de biraz sana para kazandıracak mantığı var. Bizde mantık o değil. Biz e, negatif enerjimizi alsın. Bizi daha fazla.
Zaten para kazanmak için yapan çoğu kişiler ya yalanla ya dolanla işlerini yürütüyorlar.
Evet. Evet.
Ya hepsi büyük kuşçu. Hani en büyük kuşçular onlar arkadaşlar.
Aynen.
Hani gördüğü zaman sizin kuşunuzu öldürebiliyorlar yani. Kendisi almaya kalktığı, satmaya kalktığı zaman aynı kuşu çok deli paralara satmaya çalışıyorlar. Yani akıllarınca milleti enayi yerine koyuyorlar.
Aynen.
Hani onlar büyük kuşçu, onlar büyük kuşçu olmaya devam etsinler ama hani cidden yapacaksanız bu işi
Biz kendi halinde biz kendi halinde e, üstürü duyguyu severek yapıyoruz.
severek yapacaklar.
Mesela gene YouTube'dan takip ettiğimiz değerli İstanbul'da birkaç üretici var Mardin hakkında. Hakikaten güzel, onların konuşmalarını beğeniyorum. İsim vermeyeyim. Ee, artık adamlar bu işin piri olmuş. Dürüst, düzgün belli yani. Otur, oturaklı, ağır, düzgün insanlar. Biz e, böyle bir sohbeti niye yapıyoruz? Yani bunu hobi olarak yapın arkadaşlar. Bu sizi bütün kötü hastalıklardan uzak tutar. Siz bunu hobi olarak yapmazsınız. Kuşu camiasına çok iyi bakmazlar. Yani biz farklı meslek gruplarından iki arka kardeşiz. Kardeşimle beraber. Bizim meslek gruplarımıza biz kuş bakıyoruz dediğimizde adamlar sanki öcü gibi bakıyorlar. Yani öyle bir intiba ulaşmış ki e, halk arasında işte kuşçulara, böyle hobi yapanlara. Yani bu neden böyle oldu? Geçmişten günümüze üzücü bir durum. Avrupa'da böyle değil adam. E, şey dinliyoruz. Daha böyle.
Adam doktor, mühendis, kuş bakıyor.
He.
Biz baktığımız zaman problem oluyor.
Ha, bize bize bir farklı bir gözle bakıyorlar. Bizde doktoru, mühendisi yani. Bizler öyleyiz yani. Yani biz onlarla muhabbet ettiğimizde kendi çevremiz gereği. E şimdi Avrupa'da mesela adam gel, gidip gelen arkadaşlarımız var bu konuyla alakalı Avrupa'ya. Ee, adam gençlerin bizde tavuk merakı, işte kuş merakı olduğunu görünce şok oluyor. Adamların hoşuna gidiyor. Keşke diyor bizde de böyle olsa ama Avrupa'da mesela yaşlı emekli iş haline gelmiş bu iş.
Biz de böyle bir durumu gördüklerinde imreniyorlar. Ama bizim halkımız ne hikmetse ki gerçi bu intiba meselesi. Çünkü dediğimiz gibi çürük elmalar kasada bir tane çürük elma diğer elmaları da bozar usulü olmuş herhalde bu iş. Ama bunu düzeltmek de bizim elimizde. İnşallah hep beraber düzeltiriz arkadaşlar. Fazla da uzatmayalım.
Tamam. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar. Sorunuz olursa bizden paylaşmak istediğiniz, bize önermek istediğiniz, abi şu da hatalı konuşuyorum ya işte şöyle daha iyi olur dediğiniz bir olay olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Her türlü bilgi paylaşımına her zaman dediğimiz gibi açığız. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.